Hiç durmadan düşünen bir beynin seni yorduğunu hissettin mi? Sanki zihnin uyanık kaldığı her an bir savaş veriyor. Cevapsız sorular, bitmeyen iç diyaloglar ve ya şöyle olursa diye başlayan cümleler, bugün seninle birlikte modern çağın gizli salgınını, yani aşırı düşünmenin psikolojik bedelini konuşacağız. Beyin yorgunluğu, aşırı düşünmek ya da overthinking, bir durumu tekrar tekrar analiz etme ve üzerinde düşünmeden karar verememe halidir. Zihin adeta bir hamster çarkında koşuyormuş gibi aynı yerin etrafında döner. Bu da zamanla odaklanma gücünü azaltır, karar vermeyi zorlaştırır ve hayat kalitesini düşürür. Evet, bilimsel olarak gerçek. Beynimiz tıpkı bir kas gibi çalışır. Aşırı düşünmek beyne yüklenmiş fazla mesai gibidir. Bu da mental fatigue, yani zihinsel yorgunluğa neden olur. Sonuçta beyin odaklanmakta zorlanır, duygusal türbülanslar artar, hatta fiziksel belirtiler bile görülebilir. Baş ağrısı, uykusuzluk, mide sorunları. Peki neden bu kadar düşünüyoruz? Çünkü beynimiz belirsizliğe tahammül edemez. Geçmişte yaşadığımız travmalar, gelecekle ilgili korkular ya da sosyal baskılar bizi sürekli bir kontrol ihtiyacına iter. Bu da aşırı düşünmenin kapısını aralar. İlk adım farkındalık. Düşüncelerini yakala ve sorgula. Gerçekten kontrol edebileceğin bir şey mi? Yoksa sadece zihninin oyunu mu? Ardından nefes egzersizleri, meditasyon, doğada yürüyüş gibi zihni sakinleştiren tekniklerle kendini alan tanı. Unutma, beynin de dinlenmeye ihtiyacı var. Aşırı düşünmek, modern insanın görünmez zinciri haline geldi. Ama bu zinciri kırmak senin elinde. Bazen düşünmeyi bırakmak en doğru karardır. Unutma, beyin senin hizmetkarın olmalı, efendin değil. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.